Ve bu arada Allah unutuluyor. Kardeşim tarlada çayı yaratan kim? Allah. Sonrası kullarda. Allah bitti işi, vazifesi bitti haşa ve kella. Yarattı ya tamam. Daha ötesine karışmasına gerek yok. Biz bu işi hallederiz. Denmiş haşa ve kella. Neden demiş? Çünkü Allah bize izin veriyor demiş. Şimdi bu çay önümüzde duruyor bak. Hadi biz şuurlu Müslümandan bahsedelim. Şuurlu Müslüman ne diyor? Çay neyle yapılır? Suyla yapılır. Biliyor ki su gökten indiren Allah. Eğer indirmeyi Allah verdiği halde eve gelişini suyun sebeplere vermiyorsa, yani iz suya vermiyorsa, değil mi? Sucular var ya eve getiriyor.
Damacana.
<laughs> Damacanayla. Onlara vermiyorsa Allah'a veriyor demektir. Tamam, oradan yırttı. Suyu ona verdi. Çayı, hadi çay kura vermiyorsa, Allah'a veriyorsa, hadi oradan da yırttı diyelim. Ama ondan sonra yeter diyor. <laughs> Ondan sonra paylaşıyor. Ondan sonrasını vermiyor. Bardağa bakınca çünkü Paşabahçe geliyor aklına. Şu anda bardağı burada kim tutuyor bu şekliyle? Silisyum atomlarının terkibi olarak kim tutuyor? Aklına gelmiyor da imalatçı firma Paşabahçe <laughs> gördüğün Paşabahçe'ye takılıyor. <laughs> Paşabahçe burada yok. Şu anda bardağı önünde bardak olan tutan kim? Onu düşünmüyor. Ondan sonra sıra geldi içmeye. Aslanlar gibi elini uzattı aldı ya. Onu da kendine veriyor. Bak iş taksimini görüyor musun? Yani çayı yaratmak Allah'a ait. Hadi demlemeyi de Allah'a verdi diyelim. Ha bunu servisini de ev sahibine veriyor. Veyahut da kahveciye veriyor. Neyse önüne kadar getirene veriyor. Eğer kendi servis yapmışsa ona da sahipleniyor. İşte Allah da diyor ki siz diyor, Rabbiniz hangi nimeti yalan sayırsınız diyor. Hepsini bana vereceksiniz diyor Cenab-ı Hak. O gün o nimetlere soracağım diyor. Çayı sordu. Ya Rabbi sen dedik tamam yırttın. Suyu sordu. Ya Rabbi sen dedik işte. Peki çay bardağı kim ortaya koydu? Fabrikada onu kim imal etti? Paşabahçe dediğim vakit şu tarafa geç derler sana. <laughs> Bir müddet bakalım kimin yarattığını öğren. <laughs> Sonra yola devam edeceksin. Sıratta yolunu keserler adamın. Seni bir dinlemeye alırlar orada. Orada öğrenirsin. Paşabahçe'nin miymiş o fabrika yoksa Allah'ın mıymış? Bardakları Allah mı yaratılmış fabrikada yoksa Paşabahçe mi? Öğrendikten sonra yola devam edersin. Bu sefer şeyi sorarlar sana. <laughs> Kaşığı sorarlar. Kaşık sanayi verdiysen gene bir dinlemeye alırlar orada. Gene bir elden geçtikten sonra yola devam edersin. Derler ki bunu kim içiyordu? O çayı ağzına kim götürüyordu?
Sen müsaade ediyordun, ben götürdüm.
Ha, sen müsaade etme. Göster bakayım diyecek Cenab-ı bana böyle bir tane ayet Kur'an-ı Kerim'de. Ben sana müsaade edeyim. Demedim mi sana Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak? Açıp okusaydın görecektin. Vallahu halakakum ve ma ta'malun. Sizi de yapmakta olduğunu yaratan Yüce Allah'tır demedim mi? Dedim. Düşen bir yaprak Allah'ın ilmi olmadan düşmez demedim. Dedim. En kıymetli peygamberine en basit fiili vermedim. Dedim ki ey Resulüm attığım vakit sen atmadın ben attım dedim. Demedim mi? Dedim.
Aç kitap burada. Orada kitap açılır, bakılır. Meğerse yalancı, yalan söylemiş. Yani diyor Allah, Rabbiniz hangi nimetini yalan sayarsın? Sen beni yalanladın dünyada diyor. Ben böyle dediğim halde sen dedin ki bana sen verdiğin, izin verdin, yaptım ya Rabbi. Orada Allah affetmezse zaten küfür boyutudur. Ebeden girer bir daha çıkamaz bu sefer. Diğer gibi yola devam edemez yani. Girer bir daha çıkamaz. Allah korusun. Öyle büyük bela yani bu. Şirk çünkü bu. Şakaya gelmez ki bu. Allah yüzlerce ayet indirmiş. Yerde gökte ne varsa benimdir. Hem mülk itibariyle hem de insanın kendi şahsı itibariyle baksın diyor insan neden yaratıldı diyor. Atılan meniden bir nutfe değil miydi? Derken diyor, biz onu insan biçimine çevirdik. Sonra kafa tuttu bize. Çürümüş kemikler kim diriltecek? Sendeki daha kim inşa edip hayat vermişse o diriltecek. Ve mantıksız. Bu kadar misaller verdik o da diyeceksin Cenab-ı Hak. Hiçbir kafanı kullanmadın. Yani bunu da Müslümana soracak. Ateiste hiç hesap yok zaten. Onlara hesap yok. Ateiste, inkarcı, kafire bunlar mizan tutulmayacak. Sıratın başına girecekler. Şey kontrole bakılacak.
Bunların hesabı kolay.
Kent kart kontrole bakacaklar. Kent kart yok. Kent kart olmadı mı arabaya binemez. Kaldın yolun sıratın başına kaldın. Hemen oradan seni şöyle merkeze doğru çekerler. Bir daha çıkma şansın yok. Ama kent kartı var diyen havaya giren Müslüman girdi, imanıyla sırata başladı yolculuk. Sonra baktılar kent kart var. La ilahe illallah demiş Muhammed Resul. Tamam oğlum sen yürümeye devam et bakalım şimdi. Şimdi ne kadar sadıksın bu kent karta. Ne kadar kontür yükledin bakalım. Bu kontür seni sırata bitirecek mi? Ha? Ne kadarlık kontürüme bakacağız şimdi. Evet. Başlıyorlar suale. Günde 5 vakit namazdan başlıyor. Evet. Günde 5 vakitten başlıyor sual. Peygamberimiz öyle diyor aleyhisselam. İlk hesap namazdandır diyor. Onu yapmışsa diğerleri es geçilir diyor, örtülür diyor. Şimdi bak, sabah namazını bakın <laughs> kılmış, buluğa erdi. İlk namazı soruyorlar. Kılmamış. Sabah namazı. Tembellik etmiş, kılmamış. Veyahut da uykuya dalmış, kaçırmış. Mazereti var diyelim. Öğlene kadar kılmış mı? Kılmamış. Peki o gün kaza etmiş mi? Etmemiş. Peki tövbe etmiş mi? Etmemiş. Sen şöyle gel bakayım bir tarafa. <laughs> Sabah namazını bir ödemesini yap. Tabii orada yüklemedin kontür, şimdi yükleyeceksin. Orada 70 sene kontür yüklenecek.
70 sene. Bir vakit.
Bir vakit için. Böyle
Hani abi zaman nasıl yani orada?
o zamanında buranın 1000 senesi, oranın bir günü. Dikkat et. Karesiyle çarpacaksın demektir. Sabah namazı ödemesi bitti kaç bin seneyse sonra çıktı. Yola devam ediyor. Geldi sıra öğle namazına. Öğlene sordular. Kılmadı. Peki kaza yaptı mı? Yapmadı. Tövbe yaptı mı? Yapmadı. Bak şimdi ne oluyor? Hop sabaha gidiyor gerisin geriye.
Çünkü o öğle namazıyla sabahla öğle arası verilen nimetin ödemesi yapılacaktı. Hadi bakalım şimdi sıhhatle kalktı.
Şükrünü yaptı.
Şükür yaptı mı? Arkadan yemeği yedi. Kim yedi düşündü mü? Teker teker. Ayrı ayrı hesap sorulacak diyor Peygamberimiz. Çünkü topluca şükrünü yapmadı ya. Teker teker bugün sorulacak diyor bu sefer. O nimetlerden muhakkak sorulacaksınız diyorlar. Sonra öğle namazıyla beraber ödeme, işte öğle namazının ödenmemesi sebebi bu. Ne kadar birikti? Doğru karargaha, orada merkezde bir daha elden geçiyor. Ödeme bitti. Yıllar sonra kalktı, sırat devam ediyor. Sıratın nihayetinde cennet çünkü. O köprüden geçmeden o da cehennemin içinden geçiyor. Bir yaşam boyutu çünkü bu. Köprü denen şey bir yaşam boyutu. Böyle bildiğimiz gibi ağlayan şeyde konaktaki köprüsü değil yani.
Hocam sırat cehennemin içinden geçer yani.
<laughs> Anladın mı? Galata Köprüsü falan değil bu.
Abi.
Millet köprü zannediyor. Lan köprü falan değil o. O teşbih.
Sırat cehennemin içinden geçen.
Tabii bir yaşam boyutudur o.
Çünkü Allah diyor cehenneme hiç girmeyecek kimse yok.
Herkes gelecek. O yaşam boyutu içerisinde cehennemde geçecek. Geçerken işte her anına hesap var. Orada bak yarın ne iş var? İşe gideceğim. Okulum var, tahsilim var. Hiçbir olay yok bak. İş, güç, hesap. Başka hiçbir şey değil. Sonsuza kadar bu. Annem merak eder, babam merak eder, hatun merak eder, olayları yok. Herkes başının derdinde. Herkes başının derdinde. Uykunun semtine gelemeyeceksin orada. Allah muhafaza etsin. Şaka olursa buna esprili anlatıyoruz hani kalıcı olsun diye. Konu bu kadar hassas. O gün kalpler güp güp atar diyorlar. O kadar dehşetli sahneler. Kıyamet sahneleri tablolaştırıyor. Hiç de mazeret kabul etmez yani. Çünkü çok tasvir var kıyametle ilgili. Çok. Peygamber hüngür hüngür ağlamış. Yeri gelmiş kıyamet ayetlerinde. Şimdi Allah'a şükredelim böyle bir hakikatle bizi şereflendirmiş. Onu bunu bırakalım şimdi biz. Madem böyle bir hakikati Allah bize, bizim şimdi vebalimiz onlardan bin misli fazla diğer insanlardan. Şimdi buna muhtaç binlerce, yüz binlerce insan var yeryüzünde. Milyarlarca insan var. Şu anda hizmet sahasının nihayeti yok, hududu yok. En yakından başlayacaksın.
Dipsiz kuyu.
Dipsiz kuyu. Sahilsiz bir deniz. O kadar ufku yok, nihayeti yok. Bu kadar muazzam bir tebliğ hakikatiyle baş başayız şu anda bakın. Ve bu peygamberlikle başlayan bir şeref mevzu, peygamber şerefini aldı, ayrıldı. Bu şeref şimdi ümmete kaldı. Yani şeref derken şunu kastediyorum. Bu dini Allah sahiplenmiştir. Sahibi Allah'tır. Yayacak olan da Allah'tır. Ne peygamberdir ne ümmettir. Sadece bu dini yayarken Allah başta peygamber olmak üzere, şereflendirmek üzere bir kısım kullarını sahnede perde olarak kendine kullanmıştır. Dini yayan Allah'tır. Cihat sahasında mücahidini ortaya konan herkes sadece bir paravanla tabiri caizse perdedir.
Bak Allah ayet söylüyor. Kafadan atmıyoruz. Bizim her bir konumuzun arkasında ayet var. Kim de cihat ederse, Ankebut suresi 6. ayet. Kim de cihat ederse sırf kendi hesabına cihat eder. Niye söylesin Allah bunu? Şimdi mücahidim diye havaya giriyor adam. Muhakkak ki Allah alemlere ve özellikle insanlara muhtaç olmaktan müstahnidir. Kimseye ihtiyacı yoktur.
Aynı süre mi hocam o?
Evet, Ankebut suresi 6 işte. Bu kadar açık, net. Sıkıysa birisi şimdi ben mücahidim ama şu adam ne mücahit desin bakalım. Allah'ın izniyle ne güzel mücahit diyebilir. Nedir? Allah'ın izniyle. Allah onu dünyayken ne güzel kullanmış onu demektir. O da bunu biliyorsa ne ala demektir. Tabii. Bak şunları anlatıyorum. Bak mücahitlik bu işte Allah'ın izniyle. Ben burada bir noktasına sahip çıkayım şu anlatılanların. Bitmiş benim her şey. Bana bir tek şey var burada. Şu güzelliği şu gece burada anlatan Allah beni kullanıyor sahnede. Beni de değil. İçinde bulunduğum cesedi kullanıyor. Cesetle bu sansasyonu yapıyor. Anlatıyor Cenab-ı Hak. Bu akışı o yaratıyor. Ben aynen sizin dinlediğiniz gibi dinliyorum esasında. Ama bana anlattığım zannını veriyor, öyle imtihan ediyor. Düne kadar ben bunu bilmiyordum ve 30 sene kısmında, 40 sene hayatı, 30 sene kısmında hep anlattım zannettim. Ördek gibi atladım mesela üzerine ama hep vicdanımda rahatsızlık duydum. Ulan dedim bir eksiklik var. Millet hoşlanıyor, dersler çoğalıyor, cemaat çoğalıyor ama ben bir türlü hazmedemiyorum mevzuyu. Bir eksiklik var, hissettiriyor Allah. Vicdan rahatsız. Nitekim Allah lütfetti. 10 senede bu işin üzerine bir ihtisas bölümü. Şimdi bak bunları anlatıyoruz. Bunları anlatırken ama sıratın üzerine gider gibi anlatıyoruz. Bir an sahiplenme her şeyi berbat eder. Unutularak olursa mahsuru yok. Unutmadan mesul değil. Ama ben irademle Allah muhafaza etsin. İşte iyi yıllarda iyi çalıştık. Anladın mı? İyi doküman birikti. Bak bir anlattım adamın şakülü kaydı. İşte ufacık bir kelime, cümle geçse kafandan benim bunu bir okeylendiği an hemen format çekilir. Hard disk'e bizim bir şey kalmaz dosya namına. Sıfıra bulur. Hemen sıfır. Format çekilir. Kararır yani ekran.
Misaller hep misal değil mi? İnsanın beynine misal yani.
Misal tabii. Evet. Nasıl bir anda sistem çöküyor bilgisayarda?
Formatlı.
Aynı olay iman noktası çöküverir. Bir anda bak. Allah'ın tabiri caizse hani biz hazmedemeyiz deriz ya. Allah'ın en gücendiği, hazım kelimesi kullanan Allah'a sığınırım. En gücendiği, bu tabiri kullanayım. En çok gayretine gitti. Allah'ın yaptığı işe ben yaptım demektir. Bak bunu tövbesi olmadan Allah katiyen affetmiyor. Doğru cehennem. Ama diğer günahlar öyle değil. Onlar da tövbe ister. Dilerse tövbesiz giderse dilerse affeder, dilerse affetmez. Ama küfür öyle değil.
Allah bütün günahları affeder. Fakat küfrün tövbesi olursa affeder. Şirk tövbesiz giderse yok öyle bir şey. O ayet-i kerimeyi iyi anlamak lazım. Allah bütün günahları affeder diyor. Bu ne demektir? Tövbeden bütün günahları affederim diyor Cenab-ı Hak. Şirk dahi olsa diyor. Ama tövbesi yapılmadan gidilen günahlar içerisinde, yapılan günahlar içerisinde şirk harici diğerlerinin tövbesi olmasa dahi Allah ayet indirmiş. Dilerse affeder, dilerse affetmez diye. O gene af şansı var onun. Ama şirkin af şansı yok. Neden? Çünkü şirk akla, vicdana tamamen ters bir şeydir. Akıl, vicdan iflas ettiği için şirk rahat kabul edilmiş. İçerideki nefis firavun olmuş. Allah'ın mülkünü kendi mülkü olarak bakmış. Tapusu var, bu ev benim diyor. Ehliyet ruhsat var diyor, bu araba benim diyor. Bastım terziye, bu takım elbise yaptırdı, bu da benim diyor. Allah da sabah akşam Kur'an-ı Kerim'de yeryüzünde varsa benimdir diyor. Buyur şimdi. Çık işin içerisinden. Sen benimdir derken mecaz olarak söylemiyorsan, aklen de kabul ediyorsan işin bitmiş demektir.
Sadece bilgi olarak hazmetmiş olur.
Onu sadece kabul etmiş. Allah'ı sadece kabul etmiş. Allah'a inanmış insan değil ki o. Allah'a inanma bir zat olarak Allah nasıl tarif ediyorsa kendisini, kul huvallahu ehad, İhlas bir kere öyle bilecek. Ehad'ı bilecek, Samed'i bilecek. Ondan sonra Allahu la ilahe illahu'yu okuyacak. Orada diğer sıfatlarıyla isimleri tanıyacak. Ondan sonra kendinin mahluk olduğunu bilecek. Artı yerde gökte ne varsa iğne ucu kadar dahi bir şey eksiksiz olmak üzere hepsini mülk sahibi Allah olarak görecek. Lehül mülkün içinde bu var çünkü. Bunun hiç şakası yok. Yemin billah diyorum. Yani esasında yeryüzünde çünkü vaizlerin istisnasız hepsi bu konuyu anlatması lazım şu esnada. Çünkü en çok ihtiyaç olan konu Mekke döneminde Allah hakikatiydi. Allah hiç haram helal ayeti indirmedi bak Mekke döneminde. Fıkha ait herhangi bir olay yok. Hep iman esaslarıdır. Yerlerin göklerin yaratılışı, insanın yaratılışı, Allah'la kul kainat arasındaki münasebeti anlatılmıştır.
Allah tanıtımı yani.
Hep Allah tanıtımıdır.
Allah'ın tanıtımı.
Neden?
Kendisini tanıtımı.
Çünkü Allah tanıtımı olmadan din yaşanmaz. Allah'ı otoritesi, muhteşem kudretiyle, ihsanlarıyla, lütuflarıyla bilinmeyen insanın Allah'a itaatı yapmacıktır yani.
Bizim şu an yaşanan Medine kısmı.
Medine kısmı. Şimdi adam sanki herkes Allah'ı dört dörtlük tanıyor gibi, Allah da hakkıyla korkuyormuş gibi kalkıyor Allah'ın dinini anlatıyor. Allah'ta bahis bile yok. Bahsettiğim vakit milletin kafasını bulandırma diye bir de öne geçmeye çalışıyorsun. Ya Allah'ın bana Kur'an-ı Kerim'de kaç tane ayet indirmiş, ben kuluma şah damarına yakınım. Daha ileri boyuta sen diyor içindekini iste açığa vur, iste gizle diyor. Ben onu bilirim diyor. Niçin bilirim diyor. Sana sual açıyor ve cevabını da veriyor. Yaratan bilmez mi diyor. Senin düşüncede aklına yaratan benim diyor. Sadece bedenini yaratmıyorum diyor. Senin ruh dünyan da benim elimde diyor. Senin aklına geçen konuşmalar benim konuşmalarım diyor.
Kelam-ı ilahidir. İlham-ı ilahi olarak sende tahakkuk eder. Sen içinde seçenek yaparsın. Allah da yaratır. Senin cüz-i irade eylem değil. Sil at onu. Senin cüz-i iraden, külli iradeden taleptir sadece. O yüzden cüz-i irade yoktur esasında ama cüz-i irade diyoruz biz halk anlasın diye. Bir tek irade Allah'ın iradesidir. Kul o iradeden ister sadece talepte bulunur. İşte cüz-i irade diyeceksek bu talebe cüz-i irade diyebiliriz. Mahsuru yok. Şu anda bu anlatım tamamen ses tonları, mimikleri itibaren talebe binen, onun talebiyle yaratmış o talebe binen onun uygulamalarıdır. Şu ifadeler. Tamamen ona aittir. Çünkü bunu aksini kimse söyleyemez. Mesela diyelim ki ben bunu anlatıyorum. Sorayım peki ben bunu anlatıyorsam benim ağzımdan çıkan sesleri sizin kulağınıza kim götürüyor? Sizin kulağınıza kim duyuruyor? Allah diyeceksiniz. Ha ben konuşuyorum, taşıyan Allah. İşte şirket bu kadar basit. Başka nasıl olacak şirk? Ya ben bu konuşmayı nasıl ispatlayayım? Bu ağzı ben yapmadım. Ve sipariş üzerine aynı ağızdan 500 tane lisan çıkıyor. İngilizcesine, Fransızca, Lazcasına, bilmem nesine kadar lisan çıkıyor. Ve aynı dil, aynı ağız. Artı, bunu yapmadığımı açık delili de şu konuşmayı al, teybe kaydet, aynısını bir daha dinlersin. Demek ki benim konuşmama gerek yokmuş. Teypten de çıkıyormuş. Hayır, teypten de çıkmıyor işte o. Onu hem teypte de yaratan Allah, hem şu ağızda da yaratan Allah. Allah hatta bunu anlayalım diye Cenab-ı Hak filmlerde bir montaj hatası yaratır. Hani adam konuşur, kelimeler sonra gelir biliyor musun? Dublaj hatası derler. Veyahut da konuşmadan sesler gelir, ondan sonra konuşma, dublaj hatası. Hayır, Allah bir hakikati söylüyor. O sesler dublaj hatası değil. O seslerle bu ağzın münasebeti yok esasında diyor. <laughs> Bu mesajı veriyor insana. O da anlaşılmıyor tabii. Dublaj hatası diye ona da bir etiket koyuyorlar. O da anlaşılmıyor. Bu kadar kıymetli hakikaten.
Tevhidin incelikleri bu yani. Çok
Tevhid ince, zaten tevhid olmadan, bu hakikat olmadan diğerleri battı demektir.
yok sen detaylarına gidiyorsun yani, biliyor musun? Detaylı. İnceliklerine gidiyorsun.
Detaysız tevhid olmaz. Unut onu. Şirkli tevhid olmaz. Orada şirk virüsü varsa o tevhid bitmiştir. O aldatmadır, başka bir şey değil. Sen bana detaysız bir tevhid söyle bakayım. Ben sana söyleyeyim. Bu eli yaratan Allah'tır. O kadar. Tevhid mi bu? Tevhid. Peki bu hareket kime ait? Bana ait diyecek. Hani nerede tevhid?
İşte orada boşluk yaşıyor insan.
O zaman tevhid öyle basit bir olay değil.
Evet.
Çünkü Kur'an'ın aslı tevhiddir çünkü.
İşte akletmiyorlar mı oradan geliyor.
Akletmiyor mu? Beyinsiz asker. Evet.
Akletmiyorlar.
Bir sürü sual soruyor Allah. Yaratan mahlukuna benzer mi diyor.
Bir yaratmayı görüyorsun, ondan sonra benim diyorsun. Mahluka veriyorsun. Böyle mantık mı olur?
Peki muhal farz.
Mahal bas, mahsur tabii.
Allah.
Yani içki içen adam bir günah işlerken bu günah yasak noktasında günahtır. İçme eylemi. Eğer içme eyleminde Allah'ı görmüyorsa yasaktaki günahtan daha büyük bir yasağı işliyor. Şirk günahı. Bak Geylani Hazretleri diyor ki buna, senin diyor günah fiiline sahip çıkman sana günah olarak yeter diyor. İçme fiilinde Allah'ı görmüyorsun. Bir insan bu şeyi bilse dahi bak ne diyor? Tevbenin hakikati diyor. Sıradan insanların zannettikleri gibi istediklerini zannettikleri musibet ve günahları bir daha işlemeyeceklerini açıklamakla tevbe ve istiğfarda bulunmaları değildir. En büyük tevbe ve pişmanlığı gerektiren büyük günah kendine bir varlık görmektir. O eylemi yapmak için kendine varlık olarak görüyor. Yani eyleminde serbest görüyor. Eylemde Allah'ı görmüyor. Kendine vücut veriyor. Samed olan Allah'ı unutuyor orada. Samed olan Allah'a muhtaç olduğunu unutuyor. Arkadan yani kendine vücut vermekliğin, Allah'la bağı koparıp fiilde kendini görmekliğin öyle bir günah ki o günah hiçbir günahla ölçülmez. Neden? Çünkü günah fiiline sahip çıkman şirktir. Şimdi içki içen adam diyelim ki 1000 sene cehennemde yanacak. Ve hatta içki içenlere bilmem ne suyu içilecek diyor orada. Bela mı bela. Ağır pislikler içilecek yani orada. İrin, kan, irin içilecek neyse. Bilmem kaç bin sene onu içecek. İçtiği bir 70'liğe karşılık, anladın mı? Oradan o bedeni ölecek.